Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz markete geldik. Mavi şeyleri alıyoruz.
Evet, biz şimdi markete geldik ve mavi alışverişi yapacağız değil mi?
Anne bak.
Güney de mavi giyindi.
Anne bak.
Açmışlar. Evet anneciğim, kötü bir şey o değil mi? Markette öyle yapmamamız lazım. Evet, Güney heyecandan duramadığı için arabasına iki tane mavi aslında aldı.
Çekirdeği.
Başka ne? <laughs> Ha, çekirdek, tamam, al hadi, akşam maçı izlerken yeriz o zaman. Değil mi?
Tane de koydum.
O ne?
Anne çek.
Aynısı ama bir tane yeter anneciğim.
Anne. O çok çok ağır.
Ama iki tane bence çok. Gel bakalım, bak burada mavi ne var?
Anne olmaz. Gel gel yanım.
Geç bakalım. Geç bakalım.
Yine çikolata.
Ne var? Tamam ama o öyle büyük o, bak şunu alabiliriz anneciğim. Öyle biz büyük almayacağız. O kadar büyük çikolataya ihtiyacımız yok.
Anne için anne yırtayım.
Tamam, bu bütün satılıyor. Hayır hayır, o bütün satılıyor. Bütün satılıyor. Bak biz bunu alabiliriz. Bak bu da mavi.
Olur.
Olur. Evet, bak şurada da mavi var.
Anne bu biraz erimiş.
Erimiş mi?
Evet.
Bakayım. Yok annem, erimemiş. Bak şurada da var. Bak şurada da var.
Bu mu? Bunu mu diyor?
Evet, onu da alabilirsin.
Anne bak ne buldum.
Ne? Evet, kırmızı ama biz bugün mavi.
Ama
Gel. Aynısı anneciğim.
mavi, mavi.
Aynısı değil mi? Tamam.
Ama çikolata öyle.
Tamam.
Mavi.
Tamam, hadi gel bakalım. Başka?
Mavi ne?
Şu anda başka burada yok galiba. Gel bakalım bu tarafa geçelim.
Ben mavi bulacağım mı?
Cipsten mavi bulacağız. Aa, ben buldum.
Ben de bundan vereyim mi? Ben de.
Evet, bir tane alıyoruz, tamam mı Güney?
Anne.
Heh.
Şunun büyüğünden alalım bakalım.
Efendim. Bundan ama bu cips mu?
Anne bu nohut cips alsana.
Tamam. Tamam. Hadi gel böyle geçelim.
Nohut cips alacağım mı? Acılı. Bunu paylaşsana.
Gel. Gel. Başka ne var?
Bu.
Başka.
Bak buradan açacaksın.
İçecek. İçecekleri gördü Güney ve içeceklere koştu. Orada bir bak iced tea mavi olabilir aslında o anneciğim bak.
Anne kola.
Hayır, kola kırmızı, mavi al. Pepsi bulursak mavi alabiliriz tekli. Onu al şimdi. Evet, iced tea mavili o da.
Çok bak.
Soğuk mu? Tamam, koy, zaten sonra içeceksin. O zamana kadar da ısınmış olur o. Hadi gel bakalım, devam edelim.
Kola.
Ama o çok büyük anneciğim. Biz küçük bulursak bak karşı tarafta bulabiliriz galiba. Gel.
Anne çiçekleri bak.
Ondan tekli alınıyor mu acaba ya?
Alınıyor.
Dolabı vardır anneciğim. Gel dolabına bakalım. Gel. Böyle çünkü bunlar toptan satılıyor olabilir.
Anne.
Efendim anneciğim.
Gelsene bir.
Nereye geleyim? Hı. Hı.
Şunu.
Hı.
Bir.
Anneciğim ama bak o